Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size internette bir görselin ne zaman yayınlandığını, kimin yayınlandığını bulmak istiyorsak nasıl bulabileceğimizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Site, bunu e, Google Lens üzerinden de yapabiliyoruz ama farklı bir site göstereceğim. Kimin ne zaman, hangi saatte, hangi günde yayınladığını, hangi platformda bunları görebileceğiz. Sitemizin adı Tin Eye. Bakın şurada Tineye diye yazılıyor. Buraya tıklıyorum. Buradan istersem görselin U R L'sini paylaşabilirim. Şöyle bakayım bir tane. Görsel U R L'si bulalım. Bunlardan gideceğim. Komik şey diye. Resmi yeni sekmede aç diyorum. Aldım bunu. Yapıştırdım. Bakın arıyor şu an. Bana elli sekiz nokta iki milyon kere paylaşılmış ya da e, aratılmış. Burada yirmi iki Eylül iki bin on dokuzda paylaşılmış. iki bin on dokuzda tam olarak nerede paylaşıldığını şöyle tıklayıp dediğim gibi görebiliyorum. Burada paylaşıldığı söylenmiş. Ayrıca şu şekilde geldim. Buradan upload diyerek kendim de görseli bulabiliyorum. Bakın burada P N G olarak var. Farklı sitelerde var. Hatta başka bir adet bulalım. Şöyle meta logo diyelim. Hani logo aratalım. Diyelim ki buna şöyle şuna geldim. Sağ tıkladım. Resmi yeni sekmede aç diyorum. Kopyaladım. Buraya geleyim. Linkimi yukarıya yapıştırayım. Bakın burada görselin ne zaman paylaşıldığı, nerede paylaşıldığı gözüküyor. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.